Sağlıkçılarımızın verdiği mücadele her türlü alkışın üstündedir. Kendilerini saygıyla selamlıyoruz. Tüm sağlıkçılarımıza selamlar, sevgiler.
Sağlık sistemimizde sorunlar şu an artık hani bir iki kalem şeklinde ifade etmek çok zor.
Yazsak hani cilt cilt kitaplar olur maalesef.
Çünkü yılların biriktirdiği bazı kronikleşmiş problemlerimiz var maalesef.
Ekonomik, özlük hakları, malpraktis, hukuki baskılar ve de sosyal şiddet gibi baskılar altında eziliyor.
Bakın açık konuşuyorum. Açık konuşmayı severim. Varsın gidiyorlarsa gitsinler. One minute. Bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı buralarda istihdam ederiz. You know, One minute. Olmaz. One minute. Bunlarla beraber bu yola devam ederiz. Ne söyledin sen şimdi?
Yani hekimlerin çoğu şu an maalesef mesleğe başlarken almak istedikleri o mesleki tatmini alamıyorlar.
Hekimler bu sistemin omurgasını oluşturuyor. Sağlık hizmetinin bütün süreçlerinin yönetiminden sorumlu olan kişiler. Dolayısıyla mevcut sağlık politikalarında hekimler sıradan bir çalışan olarak görülüyor.
Birçok hastanemizde eskiden sekreterler vardı. Şu an çoğumuz sekretersiz çalışıyoruz. Bu kendi iş yükümüzü iki kat artırıyor. Hastaya ayırdığımız süreyi yarı yarıya azaltıyor.
Polikliniğimize ya da muayenemize gelinceye kadar ki o kısımda mesela hasta karşılama personelimiz yetersiz. Tekerlekli sandalye ihtiyacımızdan çok az.
Zaten M H S süreleri çoğu ilde on dakika olmasına rağmen aynı gün sonucunu göstermeyi de kattığımızda aslında beş dakika.
Hatta bazı acil servislerde üç dakika dört dakika içerisinde bir hasta değerlendiriliyor, muayene ediliyor, karar veriliyor, tedavisi düzenleniyor.
iki dakikanın altına düşüyor. Ve bu salt için ayrılan bir süre değil. Yani bunun bilgisayar hizmeti var, veri girişleri var, hastanın muayenesi var, soru sorması var. Nitelikli bir sağlık hizmeti olduğunu düşünemeyiz.
Ya bu mümkün değil. Bu sistem içerisinde gerçek hastalar mağdur oluyor.
Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği bir süre aralığı var. Bu süre aralığı hem hastanın etkin bir şekilde hekimden yararlanması için hem de hekimin hastayı ayrıntılı muayene edip gerçekten ayırıcı tanısında neleri dışlaması gerektiği, neler hakkında gelmesi gerektiği için.
Avrupa şartlarına veya dünya şartlarına gelebilme imkanımız yok. Çünkü ülkemize hekim sayısı, yani O E C D yirmi dörtte sonuncu sıradayız. yüz bin kişiye yüz doksan hekim düşüyor, yüz doksan yedi hekim düşüyor.
Çoğu hastanemizde ekstra branşlarla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela bir kadın doğum uzmanı sayısı yeterli düzeyde değil. Genel cerrahi uzmanı sayısı yeterli değil. Dolayısıyla bazı konsültasyonlarda ve hastaları vermemiz gereken tedavi, tedavilerde aksaklık oluyor. Kalp damar cerrahisi uzun süredir mesela bu çalıştığım hastanede yokmuş. Ben gelmeden önce de yokmuş, hala yok.
Hastanın hak ettiği bir şekilde süre verilemezse maalesef bunlar sonra bize hem hata hem de şiddet olarak dönüyor. Halbuki bunun tamamı direkt sağlığın kendi sistem probleminden kaynaklanıyor.
Bakın Biz beş dakika hasta muayene edeyim kendim istemiyorum. Benim istediğim şey şu. Ben hastama yeterli süre ayırayım. Yeterli süre nedir? En az yirmi dakikadır. Konuşayım, hikayesini alayım, muayenesini yapayım, geçmiş hikayesini düzgün sorgulayayım, ona göre işte tedavisini düzenleyeyim vesaire.
Sağlık sisteminin yozlaşmış olmasından kaynaklı olarak hastaya hak ettiği süre ayrılamıyor. Yani bu kendimizin hani hastaya üç dakikada bakalım, beş dakikada bakalım diye bir söz değil. Bu tamamen sistemin bize yüklediği ve bizim bunu yapmak mecburiyetinde kaldığımız bir durum.
Dolayısıyla bu sürdürülebilir bir sistem değil. Ne kadar fazla hasta muayene ettiğiniz. Hayır. Ne kadar hastayı doğru şekilde muayene ettiğiniz, doğru şekilde tedavi ettiğiniz asıl ölçülmesi lazım. Ama mevcut sağlık sisteminde bizden kaç hasta baktığımız, ne kadar hasta baktığımız, ne kadar çok hasta baktığımızla ilgili bir beklenti var.
Aslında yapmamız gereken hastaya en uygun neyse onu yapmak iken hastanın direkt talebiyle, hastanın direkt zorlamasıyla ve sistemin zorlamasıyla biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Böylelikle biz aslında burada direkt yem oluyoruz ve hastayla direkt karşı karşıya getirilmiş oluyoruz.
Bir yıllık acil servislere başvuru sayılarına bakılmış. Türkiye nüfusunu ikiye üçe katlayan bir başvuru sayısı var. Yani bu şu demek, biz çok iyi hizmet veriyor değiliz. Bizim verdiğimiz hizmetten dolayı hastalar demek ki gerçekten iyileşemiyorlar ve sürekli tekrarlı başvurular ortaya çıkıyor. Bunun sorumlusu da biz hekimler değiliz. İki dakikada bir eğer hasta muayene etmek zorunda bırakılır isek hastaların ayrıntılı muayene edilmesi, tedavilerin etkin şekilde düzenlenmesi çok mümkün olmuyor.
Yani en e, öncelikli problemlerimizden bir tanesi gerçekten sağlıkta şiddet problemimiz var.
Şiddet sertlik demek. Bir kere kamuoyunda fiziksel müdahaleler sadece şiddet olarak kabul ediliyor. Bu algının değiştirmesi, değişmesi gerekiyor. Her türlü sertlik, hakaret, küfür, bağırma, tehdit, bunların da hepsi aynı zamanda şiddettir.
Kendim direkt fiziksel bir şiddete maruz kalmadım. Yani ramakkalı olaylar çok oldu. Yaptığımız istatistiklerde de yüzde doksan beşe yakın hekimler sözel ve yetmişe yakında fiziksel şiddete maruz kalıyorlar. Yani ben aslında istisnayım yani bu durumda.
Hangi acilde çalışan arkadaşa sorarsanız sorun illaki bir beyaz kod vermişliği vardır. Bir şiddete maruz kalmışlığı vardır. Benim bu konuda yani baya baya çok, yani altı yedi tane beyaz kod davam var.
E, acilde çalıştığım bir yıl boyunca yirmi otuz kere e, sözlü şiddete maruz kalmışımdır.
Asistanlık süreci çok travmatik geçti. Sürekli bir laf sokma, sözlü taciz, fiziksel şiddet sürekli ama yani hiç bitmiyordu.
Sağlık ocağında çalışıyordum o dönemde. Ölü bir bebek geldi sağlık ocağına ve canlandırmaya cevap vermedi maalesef. Belli ki öldükten iki saat sonra gelmiş sağlık ocağına, çünkü ölüm katılığı çok çabuk gelişmişti gelir gelmez. Bu aşiret çocuğuydu ve yaklaşık yüz elli kişi tarafından linç ediliyordum. Kendimi en son odaya kilitlemiş ve kapının arkasına masayı dayamış bir şekilde buldum. Son hatırladığım görüntü buydu.
Benim üzerime yürüdü adam. Kameraların önünde ses kaydı var, kamera kaydı var. Öldürürüm deyip tehdit etti.
Sonra her gün acil servisin içerisine gelip beni adam taciz etti. Arkamdan beni takip ediyor. O da kamera kayıtlarıydı.
Çünkü hasta zaten kapıdan içeri girerken tek kaş havada elindekileri fırlatarak giriyor. Ya kadınsanız bunu daha çok yaşıyorsunuz. Eksik eteksiniz çünkü. Bir erkek doktor kadar forsunuz yok, bilginiz olması mümkün değil. Gözüyle bakıyor aslında, herhangi bir saygı duymuyor. Bunu her gün yaşadım.
Hani bunun yasal bir zemini de yok. Bizi koruyacak bir kolluk kuvveti anlamında bir yanımızda bir kurum da yok. Olanlar özel güvenlik, onların da dediğim gibi yasal anlamda çok bir yetkileri yok.
Bunlar eskiden böyle tek tük nadir olaylardı, münferit olaylardı ama artık o kadar sıradanlaştı ki basının ilgisini bile çekmemeye başladı.
Bütün nöbetimi yani yüz yirmi nabızla geçiriyorum sanırım. yüz, yüz otuz nabızla geçiriyorum.
Bunun önüne geçilmesi için aslında iki tane yol var. Birisi idari yaptırımların olması lazım. İkincisi adli yaptırımların olması lazım. Adli tarafla ilgili sağlıkta şiddetin bir katalog suç olarak T C K'ya konması, dolayısıyla sağlıkta şiddet uygulayan kişilerin direkt olarak tutuklu yargılanması gerekiyor.
Hastalar hekime bir şiddet gösterdiğinde kendisinin başına bir şey gelmeyeceğini biliyorlar. Yeterince korunma önlemi de olmadığı için, yani hem güvenlik tedbirleri konusunda hem hukuki tedbirler konusunda yeterli bir önleyici, caydırıcı ceza olmadığı için hastalar bunu göstermekten de çekinmiyorlar.
Her yere efendim güvenlikten geçerek, X-ray'den geçerek giriyor herkes, değil mi? Hastanelerde elini kolunu sallıyor. Neyle girdiği belli değil ya. Adam affedersiniz yani Kalaşnikov'la hastanenin içerisine girebiliyor ya. Biz istiyoruz ki ya huzurlu, güven ortamında gidelim, mesleğimizi icra edelim. Yani her şey para değil, her şey maddiyat da değil. Yani kendimizi güvende hissedip mesleğimizi icra etmek istiyoruz. Ya çok temel bir şey aslında, değil mi? Çok basit temel bir şey ama yok. Maalesef öyle bir imkan yok şu anda.
Çoğu uzman hekim asistanlığı döneminde en kötü çalışma koşullarına sahip olur. Hiçbir memurun saat yedide kendi kurumunda olması gibi bir zorunluluğu yoktur. Ancak bir cerrahi asistanı saat yedide eğer ki kurumda olmuyorsa işini yetiştiremez ve çok ciddi bir mobbinge maruz kalır. Saat beşte biter tüm memurların mesaisi. Ancak bir cerrahi asistanının poliklinikteki ve ameliyattaki işlerini bitirdikten sonra servis hastalarıyla ilgilenmesi gerekir. Bu servis hastalarının işlerin bitmesi de yediden sekizden önce pek mümkün olmuyor. Ve bunların hiçbirisi kendi inisiyatifinde değil ve bunların kesinlikle herhangi bir ücretlendirmesi de olmuyor.
Arkadaşlar bunaltırsanız, Instagram'dan bir fotoğraf nedeniyle gecenin bir saati arayıp niye böyle böyle oluyor gibisine sorularla muhatap bırakırsanız do, do, doğal olarak da bu arkadaşlar niye burada bu mesleği icra edelim diyorlar.
Hekime karşı açılan tazminatlarda korunmayı istiyoruz. Çünkü yaptığımız işlerde hukuki bir güvencemiz olsun ki korkmadan hastaya hak ettiği tüm sağlık hizmetini sunabilelim.
Bir nöroloji doktoruna M R, beyin M R çekilmedi diye, ki işin tam olarak doğru olarak yapmıştı. M R çekmemesi gerekiyordu. M R çekmedi diye iki milyon lira tazminat ödedi. Bu iki milyon lira tazminatı bundan sonra tüm hekimler gördükleri tüm baş ağrılarına M R yazmaya başladılar.
Bakın, hekimlerin üzerindeki baskıları kaldırırsanız gereksiz tetkikler, israf önlenmiş olacak. Gereksiz muayeneler, gereksiz tedaviler, bunlar çok bütçede büyük pay oluşturan aslında. Acil serviste travmalı çocuklara çekilen otuz dokuz bin tomografinin sadece binde biri ameliyata alındı.
Ve şu an devletin senelik kaybı M R'dan fazla çekilen M R'dan sekiz yüz milyon lira.
Yani baktığınız zaman devletin kazanacağı muayene sürelerinin hekim merkezli bakışın gelmesiyle muayene sürelerinin artması, vatandaşın nitelikli bir hizmet alacağı, vatandaşın kazanacağı, herkesin kazanacağı aslında bir reçete öneriyoruz.
Malpraktis konusunda hukuki güvence istememizin sebebi açılan gereksiz davaların bizi defansif tıbba itmesi ve bundan dolayı gereksiz tetkikler çekerek hem hastaya hem devlete aslında ekstradan yük bindiriyoruz. Bizim aslında istediğimiz düzenleme hem hekimin hem hastanın hem de devletin yararına olan düzenlemeler.
Hastalar geliyor mesela, şey diyorlar işte, hadi yine hem dünyalığını yaptın hem ahiretliğini falan muhabbetini çok yapıyorlar. Veya işte o kadar para kazanıyorsun, tabii bakacaksın, tabii edeceksin de aldığımız üç kuruş para. Kimse de inanmaz bu arada, söylersiniz yani hani aldığım para şu kadar diye kimse de inanmaz.
Yani dok-, artık bunu da zaten geçiyorum. Yaşam koşulları herkes için tabii ki çok kötü. Yani illa bizim özelimizde konuşmak gerekmiyor bunu ama gerçekten düşük bir miktar.
Şu an devlet resmen hekimleri zapt altında tutuyor. Elindeki bazı yetkileri kullanarak cebren şu an hekimleri yani köle gibi çalıştırıyor diyebiliriz pratikte.
E, ücretlerimizin artmasının talebimiz geçim derdine düşmemek, geçim derdimizi düşünmemek, böylelikle hastaya daha iyi bir kaliteli hizmet sunabilmek ve kendimizi gelişen, güncellenen bir tıp sistemi içerisinde kendimizi eğiterek, güncelleyerek hastaya daha kaliteli bir hizmet sunabilmek.
Çıkarıp bordronuzu gösterseniz bile inanmıyorlar. İyi de sen de performans alıyorsun, şunu alıyorsun, bunu alıyorsun. Yani yok öyle bir şey. Performans dedikleri yine yüz yüz elli lira bir şeye düştü yani artık. Bu kadar düşük ücretler bizim bilimsel aktivitelere katılmamızı da ciddi manada engelliyor. Yani bir kitap alamazsınız, bir e, ücretli dergiye üye olamazsınız. Bir kongreye, bir toplantıya katılamazsınız bu paralarla, mümkün değil. E, bu da sizi bu sefer uluslararası e, mesleki ortamlardan soyutluyor. Ya bu da çok ciddi bir problem.
Bilin ki altın yere düşürüldüğünde onun değeri düşmez. Elmas tozlandığında ışıltısından kaybetmez. Ve yine bilin ki altın ve elmas kıymet ve kabiliyetinde olanlar bu kıymet ve kabiliyette olmayanlarla değişilmez. Unutmayın ki zaman zaman büyüklerimizle de yaşadığımız gibi karar olan söz bir sitem olan sözün üstündedir.